Türkiye son yıllarda deprem nedeniyle en çok can kaybı yaşayan ülkelerden biri oldu. Konuya dikkat çeken Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin'in meclise sunduğu fay yasası teklifi ise Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.
Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı.
Türkiye'de yirmi dört şehir, sekseni aşkın ilçe ile yüz binden fazla bina fay hatları üzerinde bulunuyor. Tehlikenin boyutu her geçen gün artsa da hala bir fay yasası yok.
Allah Allah, apartman gitti. Allah.
Konuyu mecliste dile getiren isim Deprem Araştırma Komisyonu üyesi ve Jeoloji Yüksek Mühendisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin oldu.
Nisan ayından beri masada bekliyor. Sayın İçişleri Bakanlığı'na çağrımdır. Neden bekliyor?
Şevkin fay yasasıyla imar, kentsel dönüşüm, yapı denetim ve afet kanunlarının günün koşullarına uygun hale getirilmesi gerektiğini söyledi. Olası depremlerde can kaybını en aza indirebilmesi için fay yasasının kabul edilmesini istedi.
iki bin yirmi yılında dünya genelinde tam yüz doksan sekiz kişinin ölümüyle sonuçlanan depremler vuku bulmuştur. yüz altmış sekizi Türkiye'de arkadaşlar. Maalesef bu ülke dünyada depremler nedeniyle can kaybıyla birinci sıraya oturmuştur. Gelin bu fay yasasına evet deyin.
Ancak fay hatları üzerinde yapı inşa edilmesine sınırlama getiren yasa teklifi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi.